Bravo. İkinize de.
Kızım.
Gerçekten bravo.
Ne diyorsun kızım sen?
Sana da bravo Fırat abi. Anne. Hani sen diyordun ya benden yana bir şey yok diye. Almışsın sabahın köründe soluğu burada.
Ada.
Ya sen ne biçim bir adammışsın. Üç çocuklu dul bir kadına. Sana güvenmiş bir kadına nasıl böyle yaklaşabilirsin? Sen ne sahtekar bir insanmışsın. Bu mu senin dostluk dediğin? Bu mu senin abilik dediğin? Bu yüzden mi ilk günden beri kapını açtın bize?
Ada terbiyesizleşme. Hemen Fırat'tan özür dile.
Dilemeyeceğim anne.
Tamam, mühim değil Ebru. Ben Ada'yı anlıyorum.
Çok anlayışlısın ya. Sağ ol.
Ada, terbiyeli konuş yoksa...
Yoksa anne? Yoksa ne olacak? Senin yüzünden de ilk azarımızı işittik. Ama yok. Tokadı da yemiştim zaten. Şimdi bunun hesabını kim verecek?
Tokat yedin öyle mi? Ha?
Anne!
Gel buraya, ben sana tokadı göstereceğim şimdi.
Ebru!
Anne bırak!
Ada sus dedim.
Anne!
Yürü şuraya. Yürü.
Anne bırak!
Yürü dedim.
Anne ne yapıyorsun? Anne bırak!
Tokat yedin öyle mi?
Anne bırak!
Bunun hesabını kim verecek öyle mi Ada?
Anne bırak!
Bak şu suya. Bak şu suya dedim. Ada bak. Ben bu suya babanızı verdim. Ben bu suya kocamı verdim, anlıyor musun? Babanız beni yıllarca aldatmış. Bir tane de karısı varmış.
Anne yapma!
Bir tane de oğlu varmış.
Yapma anne!
Yıllarca aldatmış. Kendi boğmaya kalkar. Narin her bakışıyla kin kusar. Peki ben kimden hesap soracağım ha? Ben kimden hesap soracağım? Ama yo, hayır. Sen annesin dedim. Senin gözünün içine bakan evlatların var. Sana güvenen çocukların var. Bırak şimdi tokadın hesabını sormayı. Dik dur Ebru. Dur Ebru. Sus Ebru. Yut Ebru. Dayan Ebru. Diren Ebru. Her şeyi unut. Kahrol, geber ama her şeyi unut. Sakın belli etme. Sus Ebru, sus Ebru. Diyorsun ya bu tokatın hesabını kim verecek diye. Annem verecek. Hadi. Hadi ver.
Anne!
Ben sana tokat attım ya, sen de bana tokat at.
Anne yapma!
Hadi.
Anne yapma ne olur yapma!
Vur Ada hadi.
Özür dilerim.
Benim hayatta sizden başka hiç kimsem yok. Eğer siz de bana sırtınızı dönerseniz benim yaşamak için hiçbir sebebim kalmayacak. Bak Fırat'la aramda hiçbir şey yok. Hiçbir şey de olamaz.
Tuhaf.
Neymiş o tuhaf olan şey?
Fırat abiyle aranızda bir şey olduğunu düşündüğüm zaman yaşadığım şey.
Nasıl bir şey?
Öfke değil. Öyle görünse de değil. Kırgınlık. Şaşkınlık. Annem babamı nasıl unutur diye yaşadığım bir şaşkınlık. Anne sen hiç babamızı özlediğini söylemedin.
Çünkü özlemek sessizdir. Hırkasını.
Hırkasını mı?
Her seferinde kapıcıya vermek için ayırdığım, sonra da üstünde gördüğüm hırkasını. Yastığa bıraktığı baş çukurunu. Uyurken hafif gülümseyen dudak kıvrımlarını özledim. Bir de sadece kitap okurken taktığı, öyle yaşlı görünmemek için köşe bucak kaçırdığı gözlüğünü özledim.
Bir erkek sevdiği bir kadını herhangi bir sebepten kaybederse onun saçlarını, gözlerini, tenini, kokusunu özler. Ama bir kadın bir erkeği kaybederse sadece ona ait olan şeyleri özler.
Neden?
Çünkü onlar hala o adama aittir. Ama sen değilsindir.